Yedincisinde eski Uygurca iyi ve kötü kalpli prens hikayesinin toplum dili bilimsel açıdan görünümü ve son olarak Hilal Hoca'nın yapmış olduğu Amasya ve Zekeriya sofrasıydı galiba. Yanlış söylemedim, değil mi?
Hocam Amasya yemeği, ritüel yemek kültüründe Amasya Zekeriya sofrası. Doğrudur. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Evet, sevgili katılımcılar, farklı farklı alanlarda disiplinler arası bir oturum gerçekleşti. Şimdi katılımcılar arasında herhangi bir soru var mı? Katılımcılar kimler kimlere sorular soracak veya böyle bir soru cevap kısmına kısaca geçmek istiyoruz. Evet, var mı? Herhangi bir soru?
Aslında benim bir sorum var, Erdoğan hocama var ama bu çok mu kişisel bir soru olur bilemedim.
Buyurun.
Tabii ki kişisel değil.
O yüzden tereddüt ettim.
Şu anda biz sofradayız.
<laughs> Yani merak ettim.
Bilgi sofrasındayız. Yani tabii ki paylaşacağız. Buyurunuz.
Tabii.
Merak ettim hocam aslında.
Buyurun. Buyurun hocam.
Şöyle İbni Davud el-Zahiri dediniz değil mi?
Evet, doğru.
Bu nasıl hitap edilir bilmiyorum. Çok alanın çok dışındayım aslında. Bir araya geldiğimize göre farklı disiplinler, bu soruyu da sorma özgürlüğüne sahibim diye düşünüyorum.
Evet. Buyurun.
Zahiri mezhebini kurmuş bu kişi.
Yok, babası. Davud Ez-Zahiri'nin oğlu.
Babası kurmuş.
İbni Davud Ez-Zahiri.
Yani bu durumda hocam mezhepler babadan oğula geçebiliyor mu bir soru.
Güzel, güzel bir soru.
Bir de bu mezhep daha sonra ölmüş. Yani mezhepler doğup ölüyorsa biz mezhebimizden sorumlu değil miyiz?
Evet, güzel bir soru. Cevaplayabilir miyim?
Tabii hocam, çok sevinirim.
Davud Ez-Zahiri'nin esas görüşü şu. Yani Kur'an-ı Kerim'i zahiri olarak, yani kavramsal olarak nasıl anlıyorsak öyle icra edelim, öyle anladığımız şekilde yaşayalım. Bir tevile, bir tefsire gerek yok anlamında.
O yüzden öldürülmüş büyük ihtimal.
Biz buna yani şekilsel bakma diyoruz. Zamanla bu görüş inkiraza uğramış. Örneğin Eşari mezhebi de öyle. Yani İmam Eşari'nin mezhebi de öyle. Yani bir müddet yaşamış, müntesipleri olmuş, daha sonra tarih sahnesinden silinmiş. Yani bu yok anlamında değil. Müntesipleri azalmış yani. İnkıraz dediğimiz tamamen yok olma değil ama yani savunulacak görüşleri ya da taraftarları kalmamış anlamında. Babadan oğula geçiyor mu? Hayır, geçmiyor. Ön plana çıktığı için örneğin İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin en gözde talebesi kimdir? İmam Ebu Yusuf'tur. İmam Muhammed'dir. İmam Züfer'dir. Yani bunların ön plana çıkması babadan oğula saltanat gibi geçtiği anlamına gelmiyor. Yani temsilcileri diyelim kısaca. Teşekkür ediyorum.
Bu durumda hocam mezhebimizi kendimiz mi seçebiliyoruz? Nasıl oluyor?
Şöyle, mezhep bir yön vermedir. Bir yani öneridir. İlla da onu seçmek durumunda değil. Kişi içtihat yapabilecek bir kuvvette ise kendi görüşlerini oluşturabilir. Biz niçin taklitçiyiz? Çünkü biz içtihat yapabilecek bir ilme sahip olmadığımız için. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet, yani
Sayın Hocam, buraya ufak bir ekleme yapabilir miyim? Erdoğan Hocama da küçük bir soru sorarak. Haddimi de aşmak istemiyorum tabii ama.
tabii ki buyurunuz.
Zahiri sanıyorum şu sebepten dolayı ortaya çıkmıştır ya da anlamını şöyle mi anlamalıyız? Az önce ritüel yemek kültüründen bahsederken aslında tam olarak bu noktadan ifade etmeye çalıştık. İslam'ın içine ya da Yahudiliğe ya da Hristiyanlığa, semavi olan olmayan dinlere kültürler inançmış gibi, dinmiş gibi girdiği için sanıyorum şekle sadece yönelin. Mana aramak insani bir durumdur. Bunu dinselleştirmeyin demek istemiş olabilirler mi Sayın Hocam?
Güzel bir durum. Yani tevilde ne vardır? Tevilde isabetsizlik de olabilir. Tefsirde ne vardır? Açıklama vardır ama kişi kendi düşüncesini, kültürünü ya da mezhebi görüşünü yansıtıyorsa sıkıntı meydana gelecektir yani. Bu açıdan yani kişilerin ya da ekollerin tevillerde ve tefsirlerde rolü olabilir anlamında. Teşekkür ediyorum. Güzel bir soru.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Sağ olun.
Aslında hepsi birbirine girdi. Bir arkadaş <laughs> hocamız da şeyden bahsetti, dil bilimden bahsetti. Dolayısıyla bu din kültürel de bir olgu olmaya başlıyor bir süre sonra ve birbirine karışıyor. Bu karışmayı engellemek ne kadar mümkün ve biz bunun ne kadarında var olacağız? O da bir soru işareti gerçekten.
Ben şöyle cevap vereyim ve bitirelim. Sayın Başkanı da fazla hani yormama adına. Örf zamanla şeriatın ilkelerine, şeriattan kasıt Kur'an sünnettir yani.
Estağfurullah.
İslam'da üçüncü bir ilke şeriatın icmadır. İcma da yine Kur'an ve sünnet temellidir. Yani örf örneğin İmam-ı Azam'a göre 7. sırada ele alınır. Lakin Kur'an'a ve sünnete uygun olması kaydıyla. O zaman herkes kendi görüşünü din ittihaz edecektir ki yanlıştır. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. Var mı sayın katılımcılar herhangi bir soru? Evet. Değerli katılımcılar, 5. V.BİLSEL Uluslararası Gordion Kongresi'nde bir arada olduk. Değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz. Başka bir kongrede, sempozyumda, bilim sofrasında tekrar bir arada olmak dileğiyle diyelim. Herkese iyi çalışmalar. Sağlıcakla kalınız efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz hocam. İyi çalışmalar.